5393 sayılı Belediye Kanunumuzun 56. maddesi gereğince 2015 yılı faaliyet raporu ile ilgili görüş beyan etmek isteyen arkadaşımız var mı?
Sayın Başkan, değerli meclis üyelerimiz, bu topraklar bereketli topraklar, ecdadımızın ayak bastığı topraklar. Maalesef özellikle Cumhuriyet Halk Partisi döneminde bu topraklar sahipsiz bırakılmış. Müslüman Türk kültürüyle alakalı, Bilecik'in şanlı tarihiyle alakalı ne bir tane eser ne de bir tane proje yapılmış. Onun için Allah'a çok şükür Oğuz'un yiğit evlatları iktidar olmuş, bu topraklarda hizmet yapmaya başlamış, bu topraklara sahip çıkmış, sahip çıkmaya da devam edecektir. Kimse bunca yapılan hizmetleri küçümsemesin.
Şimdi Ebu Talip Bey, ben bazı şeyleri daha önce de sordum. Kendisi encümenlerde de görev alıyor. 2014 yılının gerçekleşen gelirini, giderini sormuştum. Cevap verememişti. Bugün 2015'in gerçekleşen gelirini, giderini sorsam yine cevap veremez. Biliyor musunuz? Soruyorum size. Cevap verin lütfen. Bakın biz yapıcı oluyoruz. Biz burada ne belediye başkanımızı karalıyoruz, ne de belediyede çalışan diğer kişileri karalıyoruz. Sadece eksik bulduğumuz konuların tespitini burada anlatıyoruz. Beğenirsiniz veya beğenmezsiniz. Seversiniz veya sevmezsiniz. Ben meclisin daha başlangıcında sizlere ve mecliste seçilen arkadaşlara teşekkür ettim ve başarı dileklerimi ilettim. Ben sadece Eyüp Talip Bey'in Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bilecik'te yaptığı eserleri yok saymasına bozuluyorum.
Yaptı mı ki?
Yapmadı mı?
Yapmadı.
Yapmadı, doğru.
Bir tane söyle.
Senin sülalen de CHP'liydi ama sen sonradan AKP'li olduysan bir şey diyemem.
Ya boş ver şimdi. Ya SK sülale boş ver.
Ya nasıl?
Ne yaptığını söyle. Ya bir tane söyle.
Yücel Bey, söz alarak konuşalım lütfen.
Söyle. Doğru park manajı yaptı.
Yücel Bey.
Şu anda mevcut otogarın olduğu yere Cumhuriyet Halk Partili belediye yapmıştır.
Allah Allah.
Nasıl Allah Allah?
Şaka yap.
Ben belgelerini sundum. Başkan Bey'in elinde var. 1963 yılında Necati Önen'in o alanı doldurarak belediyenin otogarını yapmasını hepimiz biliyoruz.
Ha SK.
Ama senin işine gelir gelmez.
Neler yaptı?
Gerçekleri değiştiremezsin.
Neler yaptı?
Kayıp Plaza'nın olduğu yer belediye hizmet binası Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yapmıştır. Şadi Ercan'ın benzinliğinin olduğu yer Gazhane. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yapmıştır. Seversiniz veya sevmezsiniz. Yapılan eserleri kabul etmek durumundasınız.
Eser mi?
Tamam mı? Eser tabii.
Evet efendim.
Yani yapılan icraatları sen yok görüyorsan, okumadıysan bu benim suçum değil, bu senin eksikliğin.
Arkadaşlar
O senin kendini geliştirememenle ilgili.
içer hakkı.
Evet, teşekkür ediyorum. Bir yılı daha geride bıraktık, yeni bir yıla başlayacağız. Ben Bu bir yılın gerçekten huzurla ve güzel geçtiğini, ufak tefek şeylerin böyle önemin olmadığını, huzurla çalıştığımızı ve bu çalışmalardaki gösterdiğiniz gayretlerden dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.